Herkese merhaba. Ben Seda Cengiz. Hollandalı bir Türk'üm ya da Türk bir Hollandalıyım. Yaklaşık bir beş ay önce Hollanda'ya göç ettik. Küçük bir oğlum var, üç buçuk yaşında. Şu anda yuvaya gidiyor. Hatta birazdan beş on dakikaya kadar onu gidip okuldan alacağım. Ee, bu videoların amacı burada neler yapıyoruz, ee, hayat nasıl geçiyor, Türkiye'deki hayatım, İstanbul'daki hayatımda buradaki de nasıl farklar var, neler farklı gidiyor, neler yapıyorum onları paylaşmak istiyorum. Ee, Mehmetcan'ın okul süreci nasıl yazıldı, nerede, nasıl bir okul seçtik, e, neler yapmak gerekiyor, bununla ilgili videolar çekmek istiyorum. Günlük yaşantımızda neler yaptığımızı, Mehmetcan'la neler yaptığımızı, e, bunların videolarını çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. E, tabii sizlerden de talep gelirse, şu konularda neler yaptınız, nasıl bir yol izlediniz dediğiniz bir soru olursa o konularda da bilgilendirmeye çalışırım. Bu bir başlangıç videosu olsun. Ee, önümüzdeki günlerde yeni videolarla karşınızda olacağım. Şimdi kendinize iyi bakın.